Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. E, Bugün e, arkadaşlar AnkiDroid'de resimli soru nasıl ekleyebiliriz buna bakacağız. AnkiDroid'e giriyoruz. Normalde arkadaşlar şöyle soru eklemeye geldiğimizde e, şöyle image yani şöyle image occlusion dediğinizde burada normalde biz normal versiyonda question mask'e ekliyorduk. Ama burada maalesef o şekilde olmuyor. Ben denedim. O yüzden şöyle yapacağız arkadaşlar. Şuradan ayarlara giriyoruz. Daha sonra gelişmiş kısmına giriyoruz. Şöyle aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şurada üçüncü parti A P I uygulamaları diyor. Öncelikle bunları kullanabilmek, kullanabilmek için arkadaşlar şurayı etkinleştirmek lazım. Bunu etkinleştireceğiz. Daha sonra buraya gireceğiz arkadaşlar. Chrome'a gidecek. Bizi GitHub'a yönlendiriyor. Burada üçüncü parti uygulamaları görebiliyorsunuz. Burada şurada arkadaşlar Image Occlusion var. View Source diyorum. Şöyle aşağı iniyoruz arkadaşlar. Burada zaten neler yapacağınızı gösteriyor. Eğer İngilizceye hakimseniz buradan kendiniz bakabilirsiniz diğer add-on'lar için. Şöyle kullanıma geliyoruz arkadaşlar. Burada diyor ki işte AnkiDroid A P I'yi e, e, mevcut hale getir diyor arkadaşlar. Daha sonra Anki Image Occlusion'ı indir diyor arkadaşlar. Şuraya gelirseniz arkadaşlar şöyle şuradan Asset kısmına basarsanız şuradan A P K'sını arkadaşlar indirip cihazınıza kurabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar yani uygulama izni ver diyor. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Uygulama izni de arkadaşlar ayarlar kısmına gelin AnkiDroid'in. Şurada Permission Management diyor, yani izin yönetimi. Buraya geldiğinizde şurada Read and Write, yani burada izin ver kısmına tıklamanız gerekiyor. Buraya geri dönelim arkadaşlar. Daha sonra zaten e, uygulamayı kullanmaya başlıyoruz. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Yüklediğinizde arkadaşlar şu uygulama gelecek. Buraya giriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sol üstte resim ekleyebiliyorsunuz. Şöyle ekleyelim. Mesela ben geleyim şunlardan seçeyim. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle şu draw kısmına gelirseniz ve şöyle basarsanız, biraz daha şöyle yapalım. Heh, gördüğünüz gibi burayı çıkarttı. Şöyle yakınlaştırabilirsiniz isterseniz. Şöyle üstüne basarsanız kenarlarında böyle şöyle taşıma yapabilirsiniz. Veya şu kısımlarından biraz daha orayı tutturmaya çalışacağım. Şöyle oynama yapabilirsiniz. Mesela biz şu Chrome kısmını kapatalım.
Evet. Burada arkadaşlar şurada yine renklerle oynayabilirsiniz bu kapattığınız şeyin. Mesela gelelim. Şu draw'dan çıkalım. Şimdi yeni bir tane oluşturalım. Bak, gördüğünüz gibi bir tane daha oluşturduk. Şimdi buradan çıkalım. Silmek istiyorsak arkadaşlar delete'ye basıp mesela şöyle üstüne bastığımızdan silinecektir. Yine şöyle özel not da ekleyebiliriz kısımlara göre. Yine more kısmına da bakabilirsiniz. Yani biz şu an dikdörtgen e, kullanıyoruz. Burada elips falan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar ekleye bastığımızda gördüğünüz gibi bir kart eklendi diyor. Şimdi AnkiDroid'e gidelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Anki Image Occlusion kısmına geliyoruz. Buradan arkadaşlar yani normal yapabiliyoruz. ANKİDROİD'de arkadaşlar resimli soru eklemek bu kadardı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve video önerileriniz varsa arkadaşlar video önerilerinizi aşağıya bırakabilirsiniz. Bir Anki Telegram Türkiye grubu kurduk arkadaşlar. Bu gruba da katılabilirsiniz. Sohbet edebiliriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.